Geçenlerde biliyorsunuz bir başkanlık kararnamesi, artık parlamento tamamen tasfiye edildi biliyorsunuz. Bypass edildi, özür dilerim. Var, 600 kişi maaş alıyor, güzel makam araçlar var, imkanlar var, koltuklar var, itibarlar var, kartlar var. Ama 600 tane milletvekili ne iş yapıyor derseniz hiçbir fonksiyonu yok. Erdoğan iktidarı parlamentoyu da bypass etti ve kararnameler çıkarıyor. Geçenlerde bir kararname çıkardı. İnsanların gayrimenkullerine bir kararnameyle el koyma yetkisi aldı. Bu da temel insan hakları. İnsanların temel haklarıyla ilgili bir şey mülkiyet hakkıdır. Evrensel haktır, İslami haktır aynı zamanda. Bir insan malını korurken ölürse şehit olur. İnsanların artık yol bittiği için midir? Toplumu sindirme yöntemleri giderek güç kaybediyor. Daha ağır baskı uygulamak için midir? Geçenlerde Erdoğan bir hafta içinde zannederim bir kararname ile insanların dilediği şirkete el koyma, dilediği hesaplara el koyma gibi bir kararname çıkardı. Mesela buna da bütün toplumun, bütün kesimlerin, herkesin şiddetle tepki göstermesi gereken bir şeydi ama gümbürtüye gitti, oldu, çıktı, gitti. Yani yarından itibaren CHP'nin, Meral Akşener'in, Davutoğlu'nun, Babacan'ın, herkesin mallarına el koyabilir takır takır ve söyleyecekleri bir şey kalmaz. Onun arkasından ikinci büyük bir fecaat daha, dernekler artık dernekler sivil toplumun, demokrasinin en temel ayaklarından bir tanesi, hani düşünce, basın özgürlüğü, fikir hürriyeti gibi, seçimler gibi konuların ötesinde sivil toplum yapılanmasına sahip olmak demokrasilerin en önemli garantilerinden birisidir. Yani sivil toplum derken NGO, yani Non-Government Organization dediğimiz devletten ayrı organizasyonlar, devletin güdümündeki sivil toplum görünümünde, yani Bilal'in Okçuluk Derneği gibi, Maarif Derneği gibi bunları sivil toplum kabul etmiyoruz. Hükümetten ve devletten bağımsız hareket edebilen sivil toplum demokrasinin zeminidir adeta, toprağıdır. O yoksa diğer şeylerde olsa bile etkisiz kalır. Zannederim bunu da tamamen bitirmek için önemli oranda bitirdiler zaten. İçişleri Bakanı'nın iki dudağının arasında olacak bir derneğe el koymak, bir derneğe kapatmak, ona terör suçu ilan etmek. Bu da Türkiye için çok önemli, bence çok sıkıntılı kararlardan bir tanesi. Çıplak arama kadar tepki verilmesi gereken konulardan bir tanesi ama Türkiye'de nedendir bilmiyorum, böyle çok ağır, çok maliyetli konular böyle kolayca geçiyor ve insanlar uyanamıyorlar. Hadiselerin, o kararların faturaları kendisine çıkmaya başladıktan sonra uyanmaya başlıyorlar. Yani şu iki mesele, Bir hafta içinde olan çıplak arama zaten hani kamuoyunda gündeme geldiği için onu saymıyorum. Çok hayati iki madde. Bir, Erdoğan'ın bir kararname ile insanların mallarına el koyabilmesi. Koymuyor muydu zaten? Bir şekilde daha kendince usturuplu hale getirerek koymaya çalışıyor idi. Yani mahkeme kararı falan aldırıyordu, kayyım atatıyordu. Şimdi tamamen idari tasarruflarla bir yönüyle İçişleri Bakanlığı'nın tasarrufuyla derneklere, Erdoğan'ın tasarrufuyla da insanların hesaplarına, mallarına, mülklerine, şirketlerine çökülebilecek. Bu ikisi ülkeyi daha kötüye götüren çok önemli iki karar ama Türkiye bunun çok da farkına varmadı, varamadı. Evet, bir miktar sertleşme var siyasi liderlerde. Bu da nereden kaynaklanıyor? Toplumun tepkisinden. Yani toplum eğer net bir duruş sergilerse aydınlar, gazeteciler, siyasi liderler de daha cesur olur. Birbirini doğuran şeyler. Elbette muhalefet cesur olsa toplum da cesur olur. Ya bu cesaretin bulaşıcılığı var. Yavaş yavaş böyle Davutoğlu'nda, Babacan'da, Meral Akşener'de hafif bir kıpırdanma var. Sorgulamada, problemleri gündeme getirmede ama çok yetersiz. Olması gerekenin çok altında. Belki de tam da bu sebeple Erdoğan daha ağır maddelerle bu baskıyı, kontrolü sürdürmek istiyor.